Bugün sizinle Osman Gazi diye bir oyun oynayacağız. Evet. Evet, buradan böyle şeyler alabiliyoruz. Oklu şeyler alabiliyoruz. Ben bu oyunu daha önce oynadım. Her şeyine baktım. Her şeyini biliyorum. Sizinle oynayacağız. Hadi hemen savaşa basıyoruz. Birinci bölüm, ileriki bölümlerde altlarımız falan olacak. Şimdi sandık var bir tane. Çadırımız var. Onun içinden sandık kılıcımızı alacağız. Evet, reklam geldi. Geçin. Biraz bekleyin arkadaşlar. Evet, işte tam bir bakın bundan yerinde yazıyor zaten. İyi yerinde. Hadi kusura bakmayın arkadaşlar, bakayım. Ha. Şu tuşa basıyoruz. Okla gösteriyor işte. İşte o okla gösterilen yere bak. Kılıcımızı aldık. Dışarıya çıkan korkumuz bize talim yapıyoruz. Korkumuz nerede? Burada işte. 2 dakikaya ben bu yeri bir geçeyim. Evet. 2 dakikaya ben bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, bir kapıyı kapatayım. Ses geliyor. Evet, buradan şimdi yayımız gelecek. Öyle talim yapacağız. İleride altlarımız falan olacak, altlarımız. Evet arkadaşlar, şimdi atımıza bineceğiz. Şurada bir şu köy çıkışında bir tane yer gelecek oraya. Bu arada her bölümü bilmiyorum. Ben 10. bölüme kadar biliyorum. Şuradaki şu sarı şeye basınca ata binip iniyor. Sandıkları da onu açıyor. İşte şuradaki görünüyor. Şuradaki adamı öldüreceğiz. Ve o adamı öldürünce görevi geçmiş olacağız. Ay, pardon arkadaşlar.
Evet, bu tüneli takip edeceğiz. Daha biraz da çıkacak. İleride bu arada şeyler var. Evet arkadaşlar, bir tane daha var. Hızlıca koşalım. Burada bir tane var. Bayrağı tırmanacağız şimdi. Ve tek vuracağız sonra. Tek vurma vuracağız. Şu ayaklı olan var ya. Yeşil çizme olan demiyorum. Şu kesme olan. İşte ona basınca böyle bayrağı tırmanıyoruz. Şimdi tek vuracağız. Tek vuracağız. Gördüğünüz gibi. Tek bunlar olduğunu ben biliyorum arkadaşlar. Şu tarafta durun. Şurada merdiven var. Oraya çıkacağız. Durun bir dakika. Ben 2 dakikaya Tekfur'un yanına gideyim. Sonra da onunla savaşacağız. Şu merdiveni çıkacağız. Evet, çıkıyoruz. Heh, işte Tekfur burada. Bu Tekfur'muş. Arkadaşlar ara sıra böyle reklamlar geliyor. Gelmişken oynayalım. Gelmişken oynayalım aynen. Geçti. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Neyse. Evet arkadaşlar, işte sıradaki bölümde bunlarla altların yanına gideceğiz. Şimdi bakalım. Şu anlar işte şu tarafta gördüğünüz gibi. Ne diyor? Siz de bu örneği geri almıyoruz. Siz de işte bunu. Hepsini kapatalım.
Şimdi sonra kayaklarım da geldi işte. Evet arkadaşlar, şu an ben bir geri çekildim. Evet, öldü. Neyse, durun, yeniden başlatalım. Evet, öldü şu anda arkadaşlar. Hemen öldüreceğim sizin için. Sonra Balatı falan da var. Orayı da göstereceğim. Ama onlar biraz, şu an biz 3. bölümdeyiz. Bu arada ya, yakında atlarım annesi. Evet, böyle yanına gidelim. Bu arada her bölümden bir altın kazanıyor. Ama bir altın otomobilde. Herhalde altlarımın yanına gideceğim. Sonra evet, altlarımın yanına gidiyorum. Buradan uzakta olan kaleye gideceğiz. Evet, bu arada oyunun adı Osman Gazi. Siz oynamak isteyebilirsiniz. Güzel bir oyun. Osman Gazi değil. Google. Ay, Google. İstiyorum. Direkt çıkar. Tamam. Arkadaşlar. Açtı. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Amcam geldi. Tamam, gitti.
İşte oradalar. Durun ben şunu öldüreyim. Arkadaşlar neden girdiyiz, o yüzden böyle internet az çekiyor. Yoksa bizim kendi internetimiz var. O çok iyi çekiyor ama nenem girdiyiz diye böyle belki de daha iyi çekiyor. Ve kapıyı kapat. Daha fazla kaldım kaldı. Kapıyı açacağız. Kapı var. Şu an başardım. Altımı bırak lan. Arkadaşlar burada söylemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle koşalım. Şu kapı açalım. Şimdi şu kapı açılacak. Şu kapı açılacak. Bir dakika durdurayım. Arkadaşlar buraya girdi, kusura bakmayın. Ama ben buraya girmişken öldürdüm. Kusura bakmayın. Evet, hepsi bitti sayılır. Burada da var. Şunlar var. İçeride de var. Öldürdüler. Atın burada. Lan beyninizi geçme. Onlar bana gelsin, ben geçiyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, internetten dolayı. Bunun gibi şeyler de var. O 5. bölüm biraz zor. Ama okula gitmek lazım. Bak. Yani şimdi ben kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi lan sizin bu kadar uğraşıyorum arkadaşlar. Bir de abone olup like atın.
Hayır, bunu pardon. Bunu alakamız yok yani herhalde. Neyse. Ölsene lan. Öl, öl, öl. Ha, ha. Abi izin verin. Abi beyniniz dövüşecek, beyniniz. Arkadaşlar izin vermiyorum. Heh, tamam. Başardık. Evet, burada da şimdi pazar anında belirle görüşelim. Burayı ben biliyorum. Hızlıca geçelim. Belirle zaten sağ üst tarafta haritayı görüyorsunuz. Şimdi ben zıp yukarıda beyler. Bunu göstereyim. Bu arada takip yeri falan da var. Bu arada yakında sadece Skyblock serverımızı da devam ettireceğiz. Haberiniz olsun. Şeyler yazıyor. Yanına gitmesin. Bakın arkadaşlar demiştim. Bala Hatun bile var. Burada Bala Hatun şu tarafta. Bala Hatun işte bu taraf. Bu da okulunu alabiliyoruz. Üstelik böyle 45 tane var. Ama ben bunu hemen almak istemiyorum çünkü ileride okula ihtiyacımız olacak. Evet. Öldürelim. Öl lan. Arkadaşlar bu oyunu şey gibi yapmışlar. Hani bir tane vardı ya. Dizi var ya. Osman Bey. Kuruluş Osman. İşte o dizi gibi yapmışlar. Bala Hatun falan. Orada. Durun, çıkalım hemen. Hatice bölümünü göreceğiz. Ay, atına binmelisin. Sen nereye? Ormanda altına olmalısın. Şu tarafta şu mavi çizgiden görürüm.
İşte oraya. Arkadaşlar koşturuyorum, koşturuyorum. Ey. Vay. Evet arkadaşlar. Şunu öldürün şunları. Öldür. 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 Hemen kes şunları kes. Kes. Biş biş. Biş kes. Hemen hemen hemen. Hemen kes. Biş. Arkadaşlar hemen kes. Biş. Kes. Kes. Öleceğim. Öleceğim. Hayır. Evet arkadaşlar, evet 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 evet. Ölsenize. Ha, öldüler.
Sevmesen de beni özlemişsin beni, sevsen de yine.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dedim hemen. Hemencecik yeni bölüme gidelim. Evet, oğlum, Çıkayım ha. Şimdi Muğla Muğla. Lan kadınlara saldırmayın lan. Ben size size var ya ben. Kafanıza kafanıza vururum kılıçlarla. Kafanıza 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 vururum kılıçlarla. Atım. Oh, bam bam bam. Evet arkadaşlar. Aldım var var. Dolaplarımı bırakın. Bamsı Bey'im. Ettim. Ben aldım ha. Orada tamam. Var mı orada bak. Tamam.
Arkadaşlar ben bu bölümü biliyorum dedim ya takip edelim. Bala Hatun'u takip edeceğiz yavaştan. Evet, Bala Hatun uzaktaki kulübeye gidecek. Oraya gittiğimizde görevi başaracağız. Lan Bala. Gelsene, niye kaçıyor? Dun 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 dun. Kulübe işte şu taraf. Ha işte şu taraf. Şuradan istiyorum. Buraya git. Evet bakın. Şurada. Şu taraf. Gittiğim yönde. İşte oraya gidiyor. Hemen koşturmak lazım. Koş lan. Koş. Dun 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 dun. İşte öndeki kulübeye gidiyor. Bu iksiri ben kullanmayı. Buralarda kullanacağım zaman var çünkü. Böyle at ha. Eşek değil. Gözüküyor olabilir ekranda ama değil. Koş. Koş. Koş hadi. Daha hızlı, daha hızlı. Daha hızlı koş. Hadi koş. Ha. Tamam. Yürü başardı. İçeri gir bakalım. Gir içeri ha. Şu dayıyla konuşuyoruz. Şimdi bu? Ha. Koltuklarım da gel lan. Altlarıma dokunma lan. Kız. Hadi ben şurayı.
Buraya. Sonra öyle kız. Tek kız kaldı. Gel lan buraya. Böyle sen kaybedeceksin. Ver. Kafana koy. Bu eli sen kaybettin. Ver. Ne oldu? Bu arada arkadaşlar, çok uzun bir video olmayacak ama işte bu bölümde geçince biter. Buradaki mavi şey var. Onu uzaktan takip edeceğiz. Ne çok yakın ne çok uzak. Buradan çıkacak. Bu kaleden çıkacak, bir yere gidecek. İşte oraya. Çok yakınlaşmamızdan uzaklaşmamız lazım. Evet, bu kaleden çıkacak. Bir çadırların oraya gidecek. İşte o bir çadırın içine girecek. Orada bir koş. <coughs> Koş hadi koşsana be. Şu dayı neye bak. Bölümler. Hemen çıkalım. Şuralarda bir yer var. Buraya gidelim işte. Şurada şuradaki çadırlara gidelim. Çadırların birine gidecek. En sondakinin bir arkasına herhalde. Ben 2 dakikaya bu bölümü geçeyim. Bunu geçtikten sonra bir bölüm daha var. Çok heyecanlı. Onu da sonra da bitireceğim. İşte şurada. Kaybetmemem lazım. İşte şuradaki çadırların birine gelecek. Evlerim. Çadır demeyeyim de evlerim.
Şu çadıra girmen gerek. Evet, şu çadırın birine gerek. Hadi daha koş sana koş. Bu arada kim şu adama değil mi? Onu istesem yakalarım da şu adama diyorum biraz hızlı gitsin. Öndeki yürüyen adam var ya mavi. Gibi. Efendi Yasin'i. Her şu çadıra girdik işte. Büyük büyük olan. Küçüğe girmeyeceğiz. Küçük değil, büyük. Bak bak. Büyük. İşte başardık. Evet. Bunlar Bamsı işte Bamsı Bey. Bununla savaşacağız. Ben de Osmanlı. Ay seni çıkarlar. Sen Bamsı. Öldürdük, tamam. Bamsı Bey'i öldürdük. Bamsı Bey yere yakılmazsa öldürdü. He, tamam, ne oldu? He, ne oldu? He, ne oldu? Bamsı Bey. Son vuruşu ben yapacağım. Son vuruş. Son vuruşu yaptım. Yo, son vuruşu ben yaptım. Yes. Bakalım bölüme. He, dur, ben buraya şurada bu anda yaşayayım. Şurada. Şurada işte alalım. Duyuyorum. Oğlum az tokat yedim ha. Az tokat yiyerek adamı öldürdüm.
Arkadaşlar amcam kim niye yeni çıkıyor bunu anlamıyorum. Böyle geldi arkadaşlar. Bu zıplamanın sebebi zıplamanın şu ayak işaretinin olması sebebi zıplayınca adamın ayağına zıplıyor. O işe yaramak için. Ama o işe yarar. Böyle arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar altınımız olmuş. Çok tamam. Nereye gitti? Evet arkadaşlar. Girelim. 12 tane altınımız olmuş. En iyisi bu 250 olan. Arkadaşlar bu çok iyi. Çok iyi. O bize yardımcı oluyor. Çok iyi. Kurt. Şimdi bugünlük programımızın sonuna geliyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.